Katharsis şu an Manisa'da birinci oldu. Ve İzmir'e gidiyor. İşte bu ekip, işte bu ekip birinci oldu.
Finalinde birinci olup dereceye giren ilimiz Şehzadelerle meşhur Manisa geliyor katharsis. Büyük alkış alalım Manisa. Hesaplar, kitaplar, milimetrik ayarlar, bilimsel acaba? Neresi acaba? Böyle yüreği aldı götürdü. Manisa geliyor! Yüreğimizi aldı götürdü. Katharsis Sanat Hazar oyunuyla Gençler Arası Tiyatro Yarışması Türkiye Finali birincisi. Tebrik ederiz. Allah'ınıza kurban. Çok teşekkür ediyoruz Manisa elimize.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. <laughs> Bugün sizlere ödül vlogu çekeceğiz. Bizim gördüğünüz gibi kupalarımız var, plaketlerimiz var, şiltlerimiz var. Biz bunları nasıl kazandık, nereden kazandık, nasıl yollardan geçerek yaptık, sizlerle bunları paylaşmaya çalışacağız. Öncelikle bence nereden başlayalım biliyor musun? Manisa birinciliklerimizden başlayalım.
Evet tabii Manisa birinciliği. Çünkü temel orada atılıyor. İşin temeli orada geliyor.
Biz bundan 4 sene, 3 sene önce falan bir yarışmaya, <laughs> burada da Hazar var, kedimiz şu an etrafta dolaşıyor. 3 sene 4 sene önce Gençlik Spor Bakanlığı'nın düzenlediği bir yarışmayı keşfettik Saruhanlı'da. Daha sonra dedik ki biz bunu yapabiliriz, neden yapamayalım? O zamanlar Selimcan henüz yoktu. Biz bir başladık, devam ettik, ettik. Dedim ki bana çok iyi bir ekip arkadaşı lazım. Hemen koştum Selimcan'a gittim. Selimcan dedim böyle böyle bir şey var, gelir misin? Tabii ki gelirim dedi. İşin ucunda sanat var dedi. Mertcan vardı. Mertcan'ı da aldık abi. Biz böyle gittik Saruhanlı'ya.
Aynen. Apar topar hiç şey yapmadık. Hiç düşünmedik yani.
Kaan Hoca ile birlikte böyle dördümüz gittik, başladık çalışmaya. Çalışmalarımızın sonucunda gittik hemen Manisa birinciliği kupamızı, evet bu ilk.
İlk değil mi bu? Bu ölüm, bu ölümün.
Hı hı. Ölüm. Aynen skeç Manisa birinciliği. Ölüm.
Bu ölümün.
Ölüm adlı oyunumuz vardı arkadaşlar. Ölüm adlı oyunumuzda da hiçbir şekilde bir konuşma yoktu. Hepsi müzik altı bir şekilde devam etmişti. Ve biz o oyunda gerçekten çok güzel şeyler anlattık. Çok güzel şeyler yaptık. Sanata dair öyle söyleyeyim.
İnsanların konuşarak anlatamadığı şeyleri biz konuşmadan seyirciye hepsini aktardık. Kadına şiddet olsun, hayvana şiddet olsun, bunların ne kadar kötü şeyler olduğunu hiç konuşmadan sadece müzik altı oyunlarla bunları aktarabilmiştik. Daha sonra Manisa birincisi olduktan sonra bizi Ege bölge finallerine çağırdılar. Biz de çok mutlu olduk. Gittik büyük umutlarla. Güzel oyunlar vardı. Gayet başarılı oyunlar vardı.
Alar mıydı?
Alar. Aynen.
Alar.
Grup İmyo Alar bir oyunu vardı. Onlar birinci oldu. Biz ikinci olmuştuk. Onun ödülünü de belediye başkanına vermiştik. Saruhanlı Belediye Başkanı. O yüzden o bizde yok. Ama o da çok güzel bir deneyimdi.
Ha, tabii.
Şöyle oluyor. Önce Manisa birincisi oluyorsun. Eğer olursan Ege bölge finallerine katılmaya hak kazanıyorsun. Eğer o da olursa Türkiye finallerine katılmaya hak kazanıyorsunuz. Bizim de ikinci olduğumuz için biz oraya gidemedik. Ama yılmadık. Oturduk Selimcan'la iyice gaza geldik böyle. Şevke geldik.
Ne yaparız, ne yaparız, ne ederiz derken
Derken hemen bir oyun yazdık Mirat diye. Bu da bir sonraki sene tabii. 2016-2017 galiba değil mi?
2017.
17 öyle bir şey olması lazım. Oturduk. Önce bir konservatuvar dersinde çıktı bu oyun. Daha sonra biz bunları değiştirdik, ettik şeylerini.
Sinirler bozuldu.
O da orada oynuyor. Repliklerini değiştirdik, yarışmaya uyarladık. Birazcık daha mesajlı olsun istedik. Ve gerçekten çok güzel bir oyun çıkarttık.
Mesajın kralı geldi ama ya. Çok çok ağır mesajlı bir şeydi.
Çok iyiydi Mirat. Mirat çok iyiydi.
Hazır mıyız arkadaşlar? Tiyatro yarışmamızın Ege Bölge birincisi Mirat oyunuyla Manisa'dan kathlanan siz! Manisa geliyor, bir alkış alalım Manisa'ya. Yerimizi alıyoruz arkadaşlar. Gelin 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 gelin.
Yönetmen geliyor. Ben de çıktım.
Bir gelinliğin üstünde kanlı eller, pedofiliyi işlemiştik orada da. Aynı zamanda idealist bir öğretmenimiz vardı. O Mirat da oyunun adı ve öğretmenin köyde o zor şartlar altında o çocukları nasıl güzel yetiştirmeye çalıştığı,
Sen çocuklara bunları mı öğretiyorsun öğretmen?
o ağaya karşı olan duruşu, ayakta oluşunu vermiştik. Onda da geldik. Önce ne yaptık? Biz Manisa birincisi olduk. Bunu başardık yine. Daha sonra Manisa birincisi olduğumuz için ne oldu? Bu sefer Ege Bölge finallerine geldik.
Ege. Ha, Ege bölge.
Türkiye burası doğru.
Ha.
Yani Ege Bölge finallerine geldik. Ege Bölge finallerinde de bize şöyle gösterelim.
Bunlar da kalkmıyor be.
Bize Ege Bölge birinciliğine layık gördüler sağ olsunlar. İlk Ege Bölge birinciliğimizi Mirat adlı oyunumuzla aldık. Ve gerçekten ağlattık. Bütün seyirciler ağlamıştı. Üzmüştük biraz.
Rakipler.
Rakiplerimiz aynı şekilde. Onların da çok güzel oyunları vardı. Fakat bizimki yani kendi oyunumuz diye söylemiyorum ama gerçekten çok iyiydi. Daha sonra Ege Bölge finallerine gittik dediğimiz gibi. Orada da birinci olduk. Birinci olduğumuz için de Türkiye finallerine katılmaya ne yaptık? Hak kazandık.
Hak kazandı.
Türkiye finallerine gittik o sene biz. Her şey çok güzeldi. 7-8 ekip vardı galiba. Çünkü Karadeniz'den 2 ekip getirmişlerdi oraya, öyle hatırlıyorum.
Evet. Haksızlığın daniskası, evet.
Orada maalesef hiçbir şekilde ödül alamadık biz. Hiç ödül vermediler bize Mirat oyunuyla. Halbuki Oyuncularımız çok başarılıydı.
Ben çok umutluydum abi.
Kişisel ödül alabilirdik. Zaten oyun güzeldi. Oyunun girmesi lazımdı diye düşünüyorum. Rize birinci olmuştu o yarışmada da. Sonra biz tekrar pes etmedik.
Yılmak yok.
Biz pes etmedik, devam ettik. Selimcan dedik ki sıfırdan tertemiz, harika bir oyun yazalım. Yazdık. Oturduk, çalıştık sabahlara, akşamlara kadar. Rejisini düşündük. Gittik bir yerlerde sohbet ederken sürekli bunu düşünüyorduk. O oyunu yaptık. Yarışma başladı. Hemen gittik.
Bir tane daha.
Bir Manisa birinciliği daha aldık. Manisa birincisi olduğumuzdan kaynaklı bizi nereye gönderdiler? Ege bölge finallerine. Ege bölge finallerine gittik ve orada da birincilik aldık.
Yine burası.
100 tam puanla aldık bu arada Ege bölge birinciliğini. 100 tam puanla Ege bölge birinciliğini aldıktan sonra Türkiye finallerine gittik ve bu sefer gerçekten çok umutluydum. Mutluyduk ekipçe. Harika bir ekip oluşturduk. Muhteşem bir birlik, beraberlik, bir inanç vardı. Ve bunun karşılığını kesinlikle aldığımızı düşünüyorum ve gittik oraya. 7 ekip arasından Türkiye birincisi olarak geri döndük. Türkiye birinciliği ödülümüz de aynı bu şekilde ve bize sadece tek ödüle layık görmediler. Sağ olsunlar, bir de bize en iyi özgün müzik dalında ödül verdiler.
Aslında anlatmamız gereken o kadar büyük, o kadar uzun bir yol var ki. Sabah akşam anlatabilirim. Şu kupalar, bu ödüller, ama her şeyden çok bize kazandırdığı şey katarsis'in, ekibimizin, insanlıktı. Biz insanlığı kazandık, insanlığı öğrendik. Nasıl daha ileriye, daha mesajcı, daha anlatıcı insanlar için, insanlık için nasıl daha anlatıcı ve öğretici oluruz'u çabaladık. Bilmiyorum, bu sözü burada kullanmayı çok istedim. Bir defa denedik olmadı. İki defa denedik olmadı. Üç defa denedik olmadı. 4, 5. Ama hiç denemeseydik hiçbir zaman olmayacaktı. Vazgeçerseniz asla yapamazsınız. Katharsis ruhu bunu gerektiriyor arkadaşlar. Katarsis'in anlamı şu. Seyirciye verdiğin, yaşattığın duygunun geri dönütü, karşılığı ve insanlar katarsisi öyle bir algıladı ki Hazar'da, Mirat'ta, ölümde şunu gördük. Koca salon hep bir ağızdan Manisa Manisa diye iniyordu. Ve olay şuydu aslında, bizim amacımız hiçbir zaman ne bu kupalar oldu, ne işte bu ne deniyor buna, shiftler oldu, twistler oldu, neyse ne. Bizim amacımız her zaman sahneye çıkıp var olanla, elimizde var olanla bir şeyler anlatmaktı. Tamamen zihnimizi, beynimizi buna yorup, insanlığımızı buna katıp bir şeyler anlatmak oldu.
Ve yaptığımızda düşünüyorum. Celile Toyon, bilmiyorum belki bilenleriniz vardır. Batu'yla ilk konservatuvara başladığımız dönemlerde, Manisa Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nun konservatuvarına başladığımız dönemlerde kültür sitesine bir oyun geldi. Leyla'nın Evi diye. Zülfü Livaneli'nin yazdığı bir oyun. Dedik ki gidelim mi gidelim. Gittik. Hiç de huyumuz değildir ama dedik ki kulis çıkışını bekleyelim. Sanatçıları görelim, tanışalım. İçeriye gittik. Çok da klişe bir soru. Celile Toyon'la karşılaştık. Dedik ki hocam dedik, biz de dedik oyuncu olmak istiyoruz dedik sizler gibi. Klişe, sabit. Her tiyatro öğrencisinin sorabileceği bir soru. Durdu, baktı, baktı. Önce insan olun dedi. Oyunculuk sonra gelir dedi.
Yani sonra düşündük tabii. Bu insan olun ne demek? Nasıl bir şey? Üstünde tartıştık. Fakat sonra ülkemizin gündemi bize bazı şeyleri yavaş yavaş göstermeye başladı. Ne gibi? Kadına şiddet, tacizler, tecavüzler, hayvana şiddet, bir sürü iğrenç olaylar. Ve dedik ki bizim anlatacaklarımız var. Bizim anlatmamız gereken şeyler var, bizim görevlerimiz var. Daha sonra bunların üzerine varmaya başladık. Ve yazacağımız şeyleri bunların üstüne giderek yaptık. Mirat'ı yazarken özellikle o doğuda bir öğretmen öğrencileriyle, o güzel insanlarla ama durum olmayan insanlarla ne yapabilirdi, ne kadar ileriye gidebilirdi, neler yapabilecekti? Oradaki o ağının baskısından nasıl kurtulabilecekti ya da kurtulabilir miydi? Tek başına bir kadın bir öğretmendi bir de bu. Hazar'ı yazarken de gerçekten çok farklı şeyler düşündük. Bir dilsizle bir kör kızımızı konuşturduk. Dedi ki çünkü neden olmasın? Çünkü arada sevgi var. Arada mutluluk var. Yani vatan uğruna dili kesilmiş bir adamın bir çocuğa olan o saf sevgisi var. Bunları işledik. İşleyebildiğimizi düşünüyorum en azından. Çok beğenildi. Bizim de kesinlikle çok hoşumuza gitti. Prova süreçlerimiz de çok eğlenceliydi.
Baba şöyle bir selfie. Selfie.
Let me take a selfie.
Harika oyuncularımız oldu. Muhteşem insanlarla çalıştık. Onların inançları, onların metni benimsemeleri ve anlatacak bir şeylerinin olması bizim gerçekten kaliteli işler çıkartacağımızın göstergesiydi zaten.
Ve Tayfun hocamızın bize öğrettiklerinin üstüne katarak gitmeye çalıştık. Kendisi de çok beğendi. Her oyundan sonra gelip gözlerinden yaşlar süzülerek geldi yanımıza. Bunlar bizi çok mutlu etti. Umarım devam edeceğiz. Fakat şimdi günümüzde maalesef birazcık daha değersiz kalıyor böyle şeyler. Keşke hep değerli kalsa. Neden diye soracak olursanız içinizden, neden sanat değersiz kalsın? Çünkü günümüze döndüğümüzde artık sosyal mecralarda ünlü olan, sosyal medyada yaptıkları şeylerle takipçileri çok olan insanlar artık genellikle dizilerde, filmlerde ya da artık yavaş yavaş yer yer tiyatro oyunlarında bile onlar oynamaya başladı. Onlar da başarılı olurlar umarım. Tiyatro bitmesin, sanat bitmesin istiyoruz. Umarım biz de daha çok böyle şeyler yazıp, yönetip oynamaya devam edeceğiz. Tabii ki de siz seyircilerimizle birlikte. Oyuncularımızın hepsiyle teker teker ilgilendik. Ben olsam ne yapardım diyerek gittik onlara ya da sen olsan ne yapardın diye üzerlerine gittik. Çok başarılı performanslar çıkarttık ve tüm salon sizce birinci kim, Türkiye birincisi kim diye sorduğunda Manisa diye bağırıyordu. Ve onlar bizim rakiplerimizdi, oradaki rakiplerimizdi. Aslında rakip değil de yani bir yarışma olduğundan dolayı rakip diyorum. Yani sanat iyidir. Ben hiç vazgeçmeyi düşünmüyorum şahsen. Umarım bizi izlemeye devam edersiniz. İleriki videolarımızda önce Mirat'ı izleyeceksiniz. Daha sonra Hazar'ı izleyeceksiniz. Sonra tekrar sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.